Merhaba arkadaşlar. İlk videomuz olan 100 kasa videosunun 12. örneğinde bir hata yapmışım. Büyük ihtimal kopyala yapıştırdan kaynaklı ve o videoyu hatırlarsanız 1,5 saatlik bir videoydu. Instagram'dan bir arkadaşımız yazdı. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum. Şimdi soruya geçelim. Sonra hatayı anlatacağım ben size. Örneğimizde diyorduk ki Ezine Mal Müdürlüğü'nde 1 Nisan 2020 tarihinde yapılan incelemelerde 197 sayım noksanları hesabındaki 375 TL'lik noksanlığın sorumlusunun vatandaşa fazla para üstü veren vezneler olduğu anlaşılmıştır. Bunu muhasebe kaydını yapacağız. Şimdi ilk kaydımızı nasıl yapmıştık? Diyelim ki kasada 1000 TL var. Muhasebe kayıtlarında da 1375 TL var. Hatayı her zaman insan evladı yapıyordu. Yani vezneler yapıyordu. Kasadaki 1000 TL'miz kayıtlardaki 1375 TL'mizden daha altta kaldığı için 375 TL'lik bir noksanlık vardı. Burada şu devreye girecek arkadaşlar. Şimdi 197 sayım noksanları hesabı bakın diyor ki yapılan sayımlar sonucunda tespit edilen kasa, döviz, alınan çek, menkul kıymet, stok ve benzeri noksanlıklarının nedenleri belirleninceye kadar geçici olarak kaydedilip izlenmesi için kullanılır. Yani kasada bir noksanlığı diyelim ki 20 Mart akşamı tespit ettiniz. Ama o an yani bu kasa noksanlığının sebebinin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Şimdi, ama bir muhasebe kaydı yapmak zorundayız. Niye? Muhasebe kayıtlarımızda 1375 TL gözüküyor. 100 kasa hesabımızda yani veznenin içerisinde, çelik kasanın içerisinde 1000 TL gözüküyor. Demek ki 375 TL'lik bir noksanlık var. Fiili durumla yani çelik kasanın içerisindeki durumla kaydi durum yani muhasebe kayıtlarındaki durumu bir araya getirmemiz gerek. O yüzden ne yapıyoruz? 197 sayım noksanları hesabına borç 375 TL, 100 kasa hesabını alacak dedim 375 TL. Böylelikle ne yaptım? Muhasebe kayıtlarımızda 1375 TL gözüküyordu ya. Onu 375 TL alacağımdan çalışarak 1000 TL'ye getirdim ve çelik kasadaki miktarla aynı oranı yaptırdım. Daha sonra 197 sayım noksanları hesabına borç, 100 kasa hesabına alacak dedim. Şimdi örneğimizde ne demişiz? Daha sonra bu 375 TL'lik noksanlığın sorumlusunun vatandaşa fazla para üstü veren vezneler olduğu anlaşılmıştır. Şimdi 197 hesap dediğim gibi geçici olarak kullanılan bir hesap ki bu yüzden 297 sayım noksanları hesabı gibi uzun vadeli bir hesabı yok arkadaşlar. Tıpkı 397 sayım fazlalar hesabı da geçici olarak kullanılan bir hesaptır ki bu yüzden onun da 497 sayım fazlaları hesabı gibi uzun vadeli bir hesabı yok. Şimdi 197 hesabı geçici olarak kullanıyordum ve bu kasa noksanlarının sebebini buldum. Kim? Vezneler. O yüzden 197 sayım noksanlar hesabını alacaktan çalıştırdım ve kapattım artık. Geçici olarak kullanılan bir hesaptı, kapattım. Daha sonra 140 kişilerden alacaklar hesabına borç dedim. Vezneler adına bir nevi kişi borcu dosyası açtım. Bunu veznelerden tahsil edeceğiz ilerleyen tarihlerde.
İlk videoda 100 kasa videosunda sehven şu 630 giderler hesabına borç, 600 gelirler hesabına kayıt alacak demiştim. Böyle bir kayıt yok arkadaşlar. Bu büyük ihtimal işte kopyalayıp yapıştırdan kaynaklanan bir hata. Doğru cevabımız muhasebe kaydımız böyle olacak. 140 kişilerden alacaklar hesabına borç, 197 sayım noksanları hesabına alacak. Peki şöyle olsaydı, diyelim ki hırsız girseydi, gece vezni 375 TL çalsaydı ve bunun üzerine biz şeyi bulamasaydık. Hani ilerleyen tarihlerde bu hırsızı bulamasaydık, mahkeme açılsaydı, işte mal müdürlüğüne, vezneye hırsız girdi. Mahkeme kararı sonucunda hırsız bulunamadı. Maalesef bu dosya artık zaman aşımına uğradı denseydi 197 hesabı yine kapatmamız gerekecekti. Bu sefer ne yapacaktık? 197 sayım noksanları hesabını alacak, 630 giderler hesabını borç diyerekten kaydımızı tamamlayacaktık. Dediğim gibi tekrardan kusura bakmayın. Hani arada böyle kopyala yapıştırdan kaynaklı hatalar yapılabiliyor. Bunları da bana bildirirseniz sevinirim. Burada düzeltme videolarını yayınlarız. Hepinize tekrardan iyi çalışmalar, sağlıklı günler dilerim.